Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle Tarık Dursun K imzalı Yabanın Adamları adlı bir hikaye kitabını konuşacağız. Bakalım hangi yayın evinden çıkmış. İmzalı bir kitap, Kurul Yayın Evi'nden çıkmış. Eski de bir kitap arkadaşlar. Arka kapağında kitabın içindeki hikayelerin adları verilmiş. Bakalım ne diyor içindekiler. Açık Kapı, Yarınlı Gece, Eski Babam, İskenderun, Anteke, Kürtaj, Yabanın Adamları, Biz İnsanız, Haydarlı Ev, Sabah Olmasın, Memurum, Memursun, Memur, Zühre, Tutanak, Aşkın E Hali ve Filo. İçinde yer alan hikayelerin adları arka kapakta verilmiş. Şöyle de gösterelim. Şimdi aldığım notlardan hareketle kitabı biraz tanıyalım. Yabanın Adamları benim Tarık Dursun K'dan okuduğum ilk kitap oldu. E, bu kitap yüz sayfalık bir öykü kitabıdır. Kitapta Açık Kapı, Yarınlı Gece, Eski Babam, İskenderun Anteke, Kürtaj, Yabanın Adamları, Biz İnsanız, Haydarlı Ev, Sabah Olmasın, Memurum, Memursun, Memur, Zühre, Tutanak, Aşkın E Hali ve Filo olmak üzere toplam on dört öykü yer alıyor. Tarık Dursun K'nın öykülerinde tarım işçiliğinden arkadaşlık ilişkilerine ve kürtaja varıncaya kadar geniş bir yelpazede temalara yer verdiğini görüyoruz. Tarık Dursun K bu kitabıyla bin dokuz yüz altmış yedi yılında on üçüncü Sait Faik Hikâye Armağanı'nı kazanmıştır. Bu ödüllü bir kitaptır sevgili arkadaşlar. İsterseniz şimdi alıntılara geçelim. Tarık Dursun K. Yabanın Adamları. on. Dönüşün hızlı gürültüsü kulaklarımda uğuldadı. yirmi iki. Babamı uzun boylu görmüşlüğüm yoktur. yirmi iki. Çocukluğunda herkes babasını delice sevmiştir. yirmi dört. Acaba nereye gidiyor bu gemiler? yirmi altı. Damarlarımda akan kanın gümlü vuruşunu duydum. yirmi altı. Üzerinde kararlı, yapacağını yapacak insanların hali vardı. yirmi yedi. Okursan büyük adam olursun. otuz yedi. Korku yılanı yüreğine doğru yürüyüverdi. kırk bir. Umut hep dağın ardında, hep dağın ardında. elli beş. Ağırlığını bir ayağından öbürüne aktardı. elli yedi. Biz insanız. yetmiş bir. Koyu, katı bir sessizlik her bir yanı kesmişti. yetmiş bir. Bir bokluğa dengeldik mi emek de para da kuş olup uçar.
yetmiş beş. Sebebini hiç bilmiyorum. Neden canım sıkılıyor, niçin sıkılıyor bilmiyorum. Yalnızca bir can sıkıntısıdır duyuyorum. Tepeden tırnağa sıkıntı kesilmişim. yetmiş yedi. Ben konuşmadan edemem. seksen dört. Sen ki dağlar kadar, Veli Dağı kadar kitaplar devirip okumuşun. doksan yedi. İçimden anasına, avradına, yedi sülalesine küfürü bastım. Sevgili arkadaşlar, alıntılar bu kadar. Gördüğünüz üzere sürekli olarak bir Anadolu yaşantısı, Anadolu insanının yaşadığı problemler yer alıyor öykülerde. Bu alıntılarda da onlara yer vermeye çalıştım. Özellikle kamu çalışanlarının can sıkıntısı, iş yerinde diğer arkadaşlarını izlemeleri, gözlemeleri, hatta gözlemlemeleri yer alıyor kitapta. Özellikle Memurum, Memursun, Memur adlı hikaye tamamen bunun üzerine bina edilmiştir diyebiliriz. Peki hocam bu kitap kimlere hitap eder? Özellikle ortaokuldan başlamak kaydıyla okuduğu hikayelerde olay görmek isteyen, durumdan, betimlemeden, tasvirden yıldık artık yeter diyen okurların tamamına gönül rahatlığıyla Tarık Dursun K imzalı Yabanın Adamları adlı bu güzel kitabı tavsiye edebilirim. Okuyun, asla pişman olmazsınız. O zaman ne diyelim? Kitapla kalın ve asla kitapsız olmayın.